Neden kararmadı bizim aşure? Söyle bakalım, taktiğini biliyor mu bakalım? Evet, gördünüz mü dün de paylaştım. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yengoçlarımın elinde sağ olsunlar, bana destek oluyorlar. Baktın mı aşuremizin tadına?
Baktım, çok güzel. Elinize sağlık.
Afiyet olsun, öpüyorum.
Allah kabul etsin.
Mis gibi mis. Herkese merhabalar. Bugün aşure günü. Aşuremizi yapıyoruz. Hem de kazanlarımızda yapıyoruz. Sobamızda, odun ateşinde yapıyoruz.
Bu aşurelik buğdayımız.
Geceden beklettin değil mi anne sen bunu?
Evet, gayet de kabarmış, patlamış bak her tarafından.
Evet, çok güzel. Uuu, taştı taştı.
Bu börülcemiz haşlanıyor.
Evet. Hepsinin ayrı ayrı pişmesinin sebebi vardı değil mi?
Bunu evet, börülce birazcık siyah su saldığı için aşuremizin beyaz kalmasını istediğimiz için ayrı haşlıyoruz. Bu da fasulyemiz. Beyaz fasulyemiz.
Evet.
Bu da barbunya fasulyemizin kurusu. O da haşlanacak. Onun da siyah suyu çıkıyor diye onu da ayrı haşlıyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere hava o kadar çok sıcak ve güneşli ki şimdi sabah. Sabahleyin burada bir sabah güneşi oluyor. Bakın çok yanıyoruz, çok sıcak. Bu yüzden içeride devam ediyoruz. Meyvelerimizi keseceğiz, doğrayacağız kabuklarını falan. Burada da gördüğünüz gibi sobanın üzerinde zaten tencereler olduğu için, yetmediği için bir kısmı da içeride.
Burada da pirincimiz, bulgur, erişte, başka ne var içinde? Makarna, mercimek, açık açık hepsinden.
Mercimek.
Bu şekilde bunu ayrı haşlayıp aşuremizin içine katacağız.
Evet.
Beraberce bir daha kaynatacağız. Güzel aroma versin diye ve çok güzel aroma veriyor. Kokusu.
Herkese merhaba arkadaşlar, duyuyor mu?
Biz yemek yapma.
Babaannem aşure pişiriyor de.
Biz yemek yapma. Biz aşı bir şey.
Şimdi buraya portakalın ve limonun kabuklarını koyduk. Acı suyu gitsin diye. Sonra arkadaşlar hemen şöyle şunun içine koyacağız. Bunun içine de hemen kaynar suyumu atacağım. Bu da burada kaynamaya başlayacak. Bununla birlikte olacak.
Dur bir çay tepsisi alalım. Ondan sonra.
Aşı bir şey.
Uy, kim bu kız? Bu kim? Aa, burada biri var.
Bu biraz kaynayacak. Bu biraz kaynadıktan sonra bunun acı suyunu döküp bunun içine ilave edeceğiz. Birlikte haşlanacaklar. Bakın bu da olmak üzere artık. Baya şişmiş.
Şimdi bu şekil iç cevizlerimizi de sobanın fırınına koyduk. Çok güzel bir aroma vermesi için böyle fırınlıyoruz. Kokulu oluyor. Çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Şimdi bu doğradığım kuru üzümlerini de hemen kazanımın içine atacağım ki burada güzelce şişsin. Çok şiştiği için birazcık doğradık. Bir iki parçaya böldük.
Bak bak ne getirdim sana. Babaanne diye bir tane şey versin. Bıçak, bir tane bıçak, bir tane tabak.
Baba bende bıçak var, ne getirdin?
Tamam gel. Kumsal o taraftan gel.
Buyur baba, ne istedin? Aa, ne getirdin? Şeftali mi o?
Şeftali getirdik torunlar.
Tüysüz.
Dede.
Sana şeftali getirmiş dede.
Bak tamam kızım orada dur bak.
Dede.
Ne dedi?
Reyhan, haşlanan pirinçlerimiz, şeylerimiz artık.
Ya çok oldu.
Bak.
Girecek mi? Dur yardım edeyim.
Ne oldu babaanne?
Mama ya çok oldu.
Oo, mis gibi.
Ne
Küçük.
Mis gibi.
oldu lan?
Mama neden şeytan?
Bak bak. Dur tabureye getir buraya.
Şimdi bunu aşuremize ilave edeceğiz.
Bunların hepsi bakliyat zaten, kuru bakliyat. Değil mi?
Evet.
Bak bak dedenin
Üzümleri de kattım ben şimdi.
Sıçramasın kuzum üstüne.
Bismillahirrahmanirrahim.
boğazından geçmedi bak, görüyor musun değil mi? Bana verdiler, ben de. Gel gel. Ey pislik. Kumsal gel.
Şimdi meyvelerimizi de getireceğiz.
Meyvelerin içine kavun da eklendi.
Evet, onları da katacağız. Beraberce kaynayıp özleşecek. Haşladığımız meyveleri de ilave ediyoruz. Suyundan bir.
Evet.
Aroması, tadı içine gitsin diye.
İçine kavun da eklemiştik arkadaşlar bunun. Ekstra kavun da eklendi. Limon eklendi. Limon kabuğu, portakal kabuğu, portakal, elma.
Elma.
Evet.
Kumsal.
Gitgide aşuremiz renkleniyor. Gördüğünüz gibi.
Evet. Lezzeti burada hepsinin.
Kumsal gel. Gel.
Şimdi kuru bakliyatlarımız haşlandı mı onları da ilave edeceğiz.
Onlar da burada.
Kumsal.
Hadi biz de boyuyoruz.
Yengemiz hoş geldin yengemiz.
Hoş.
Nasılsın?
İyiyim.
Seni özlemişlerdir artık ya.
Tabii biraz aynı baksınlar etraflarda yengeni.
Tabii. Ama artık yengemiz çok iyi biliyor musunuz? Bakın. Sağlığı yerinde, maşallahı var, taş gibi.
Hı?
<laughs> Git hadi yengenin yanına, öp elini bicik.
Öp, öp elimi.
Öp elini bicik.
Ha.
Aferin sana.
Kızım da hoş geldin veriyor. Ha böyle çekecekmiş yanımda. Ha.
Herkese merhaba arkadaşlar diyor. Ama ört göbeğini anneciğim. Herkese merhabalar arkadaşlar diyor. Duydun mu?
Biz yemek yap.
Biz yengemle kavuştuk de.
Uçtuk.
Sarıl bir kerecik yengene.
Eline koluna sağlık canım benim.
Hadi görüşürüz.
Hadi hepiniz öpüldünüz.
Aşure yemeğe bekliyoruz öğleden sonra.
Tamam hadi.
Hadi bay bay.
Kalbim sizinle.
Bizim de seninle barbunyanın içine domatesleri rendelemeyi unutma.
Tamam.
<laughs>
Yanmadıysa.
Ay yengoş, kahveyi bol köpüklü yapmışım değil mi?
Evet canım, harikasın.
Hoşçakalın.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Güle güle gene bekleriz.
Biz ikimiz sade içengil.
Ellerine sağlık.
Evet.
Afiyet olsun. İnşallah şekerin çıkmaz, amin tütün.
İnşallah. Bugün söylerim.
Bak o kadar güzel yapmışsın.
Oo, çok güzel yapmışım hakikat.
<laughs> Dibine kadar içtin. Dibine kadar içtin yani.
Evet. Ben de nasipse şimdi içeceğim kahvemi. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay çok sıcak.
Bakın iki tencere. Bir, iki. Mis gibi mis.
Yapalım.
En son şekeri konuldu bunun. İçinde bilmem kaç çeşit var yani. Baya var.
Hadi sen de otur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzelsin.
Gel yenge.
Hadi işte. Sen yap.
Üstüne kavrulmuş susam, fıstık, ceviz.
Sen de yap. Sen de yap.
Şöyle serpiyoruz.
Çok güzelsin.
Bol bol.
Sen de. Sen de yap. Gel hadi. Gel hadi gel.
Şöyle.
Gel gel.
Afiyet olsun.
Dur bir. Tamam dur bekle video çeksinler.
Kazanma.
Nasıl olmuş o elticanlar? Becermiş miyim?
Hı, hı. Süper.
Çok güzel olmuş ama çok sıcak.
Ellerine sağlık yengoşum. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Allah içinize sindirsin. Şunlara bak.
Şekeri falan tam yerinde ama değil mi?
Evet.
Ben bu nohut fasulyeyi de çok seviyorum ben içinde.
Biz sanırım nohut koymadık.
Koyduk.
Var.
Var içinde.
Koydun mu nohut? Ha var mı?
Valla.
Ya ben
Gördünüz mü dün ne paylaştım?
ne paylaştım? Ha. Evet, gördünüz mü dün ne paylaştı anne?
Benim telefonum yanımda değildi ki. Turuk'ta kalmıştı ya.
Ne paylaştın yenge, görmedim ben. İnternetim yok.
Yeni mi yaptın kız?
Evet Eltucuğum.
Hayırlı olsun, kancık olsun, doğursun.
Doğrusu.
Teşekkür ederim Eltucuğum. Teşekkür ederim canım.
Ana yüzüyle takımı yapmış ha.
Kalkacağım bekle.
Ne diyorlar buna? Adı ne bunun?
Şu videoyu çeksin kalkacağım.
Kaburga canım.
<laughs>
Küçük var mıydı? Canım. <laughs> Beşi de vardı. Beşiyle gücümüz yetmedi, böyle kalındı. Buna.
Şimdilik iki kaburgayla idare
Güzel güzel.
Evet canım.
etsin.
Üçlü yenge.
Beşlisini daha sonra.
Çok güzel.
Aynen.
Güle güle kullan.
Üçlü üçlü, evet.
Üçlü.
Çok güzelmiş.
Üçlü. Aynen.
Güle güle kullan.
Darısı Azmi yenge şuna.
Ne paylaşmış? Orada kaldık. Şimdi senin altının gözümde kaldı böyle. Ondan dedim. <laughs> Ne paylaşmış benim annem bakalım okusun.
İnternetim yok canım burada, internet şeysiz kaldı.
Ay, yanlış yaptım.
Kimin kaynanası böyle paylaşır?
Vay.
Ay görelim yenge hoş.
Bak. Benim olmadığım bir ortamda beni sonuna kadar savunacak bir gelinim var. Gerisi beni ilgilendirmiyor.
Uhu.
Oo, tam bir.
Alkışlar anneme.
Evet.
Gerçekten hani laf olsun diye değil. Gerçekten gönlümden geçerek yazdım onu.
Evet.
Ne kadar güzel. İnşallah hep böyle gidin.
Anne yapıyorsun bu sporu. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Çok lezzetli.
Afiyet olsun. Beğendiyseniz ne mutlu bana.
Çok lezzetli. Ellerine kollarına sağlık.
Eline koluna sağlık.
Afiyet bal şeker olsun kuzularım benim.
Çok güzel olmuş.
Yenge bir tane daha katayım.
Allah kabul etsin. Yok.
İki kazan var biliyorsun.
Biliyorum da şeker var, yeter bir tane.
Ha senin de şekerin var. Tamam, afiyet olsun.
Şiir gibi yapacaktım aşuremi.
Hoş geldiniz hanımlar tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasıl olmuş aşuremiz? Teyzeciğim senden bir yorumunu alalım.
Sen Yaz'ı mı seviyorsun yoksa beni mi?
Harika. Tadı, her şeyi muhteşem.
Şimdi.
Afiyet olsun.
Hayır hayır, beni dedi.
Siz zaten yorumunuzu yaptınız.
Hayır, isimlerini de söyleyeceğim.
<laughs> Yengoşum nasıl olmuş?
Kumsal.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Kumsal. Ne?
Afiyet olsun. Sen ne yaptın? Nasıl buldun?
İyi, çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Barbunyanı yaptın mı?
Yaptım.
Domatesler yetişti.
Yetişti.
İyi iyi.
Gayet güzel oldu.
Tamam, güzel. Lezzetine bakarız artık.
Kaldıysa. <laughs>
<laughs> Bak burada da şimdi taze taze bahçeden gelmiş fasulyeler var. Bu fasulyelerin adı neydi? Ayşe Kadın değil mi?
Ayşe Kadın. Evet, Ayşe Kadın.
<laughs> Yengem buralı olmadığı için ismini bilmiyor.
Aşenski, Aşenski.
Aynen canım.
Şiratki.
Eşeğin
Hatay'da böyle şeyler tamam aşık.
Hayır öyle mi? Ayşe kadın. Ayşe kadını.
Doğru. Evet, şimdi köyümüze aşure hayrımızı dağıtmaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yengoçlarımın elinde sağ olsunlar, bana destek oluyorlar.
İyi canlar.
Elti canlarım. Çocuklar nereye geliyor acaba?
Hacer yenge tabak getir tabak.
Afiyet olsun.
Hoş geldin Beyhan.
Hoş bulduk. Nasılsın yenge?
İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Sizin orada pişiyor galiba.
He, bizim orada pişirdik.
Ey Allah.
Anca işte indirdik. Hadi dedik sıcak mucak demeyelim, dağıtalım.
Allah kabul etsin. Bu sıcakta güzel gider.
Afiyet olsun.
Aynen.
Evet.
Terle terle ya haydi.
Yok mu evde?
Ayşe yenge. Ya da yatıyor. Yatıyor olabilir.
Mahallemize geziyoruz arkadaşlar. Böyledir bizim burada.
Gel bu bir de şuraya verelim.
Birazını evimizde ağırlarız, yediririz, içiririz, tekrar göndeririz. Gelmek isteyenler gelir. Sonrasında da gelemeyenler için de böyle
Ayşe abla. Tabak ver canım.
ev ev dağıtıyoruz.
Gördün mü bizi?
Ta karşıdan
Vay anam seni ya.
Allah kabul etsin.
Amin.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Tülay yengenin.
Biz yaptık. Ye tadına bak bakalım nasıl, beğenecek mi?
Gelinlerin haşiresi güzel olur.
Değil mi?
Afiyet olsun.
Tatlı olur.
Bak şöyle ellerini gezsin.
Gezdir.
Hı.
Açıklar gezdir.
Açık daha gezdireyim. Şöyle indir.
Ben de sabahtan beri oraya girdim.
Buyur canım.
O evi temizledim.
Temizlik memizlik bırak.
Orayı temizledim orayı.
Kız olsun arı düşeceksin şaşacaksın bir şey olacaksın.
Ama içeri girdim mi, pil gördüm mü canım rahat durmuyor.
Temizlik imandan gelir. Helal olsun sana. <laughs> Tabii.
Hasta oluyor vallahi, hasta oluyor böyle oldu mu?
Yok.
En sevdiğim şey.
Şevki abla da yok.
Yok mu?
Yemine. Seviye abla. Tabak getir Mari.
Ne yapıyorsun? İyisin.
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz biz de, aşure yaptık, dağıtıyoruz.
Kız senin kepçen vardı bir tane böyle büyük duruyor mu?
Yemin.
Senin.
Benim duruyor.
Onu ver, onu dağıtalım da çocuklarla göndereyim ben sana.
Hemen bir kepçe değişikliği yaptık. Maşallah bu kepçemiz baya büyük.
Şu an daha çok küçük.
Tabii daha hızlı biter işimiz.
O küçük ya böyle şey olmuyor.
Bunu da bir kere kattım mı yetiyor herhalde. Doğru.
Gülseren abla. Açıkmayalım buraya. Abla. Huhu.
Bak. Şöyle bir incele. Dolma.
Tabak getirin canım.
Baktın mı aşuremizin tadına?
Baktım çok güzel. Elinize sağlık.
Afiyet olsun, öpüyorum.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Müzeyyen abla, tabak ver öyle git.
Yardımcımız. Helal olsun. Koçum benim. Yengesinin gülü.
Zeyhan abla.
Beyhan geldi, Beyhan. İyileştin mi?
İyileştim. Hadi geçmiş olsun Beyhan abla.
İyi iyi. Geçmiş olsun. Geçen buradaydım.
Nasıl oldun?
Sedef'ten duydum.
Evet. İyiyim iyiyim, çok şükür Allah.
Ameliyat oldun dedi galiba, değil mi?
Evet, ameliyat oldum, iyiyim. İyiyim iyiyim, çok şükür Allah.
Sen yok diyordun böbreğinde safranda taş. Ama safran yok diyordun.
Kadının safrasını almamışlar ki.
Safram yok diye o şeyde devlette şey yaptılar hani, halbuki safra varmış. Bir daha çıktı işte, bir daha şey oldu.
Varmış. Ay çok tuhaf ya, doktorların birinin safra var safra yok deyip de.
Vallahi. Evet. Nasıl güveneceksin değil mi?
Vallahi Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Amin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Girin içeri birer kahve yapalım.
Yok girmeyelim.
He?
Çok sıcak. Bekliyorlar. Çınar katabilecek mi yavrum? Ver ben katayım. Bu sefer sen gelmedin.
Şey, güneş diye. He?
Güneş diye gelmedim.
Kızım gelsenize buraya. Kız dağıtıyoruz mu oraya daha var?
Kız dağıtalım.
Var, dağıtalım bitirelim.
Kim kim yaptınız? Tülay sen git anne.
Bir tek biz yaptık, Tülay annem yaptı.
Hayır, ikiniz beraber.
Tamam sen de buyur gel hadi.
Böyle olmadı ama.
Olsun. Şimdi bir sürü işimiz var.
İyi hadi.
Selam söyle, bay bay. Annen yok mu? Afiyet olsun. Ya sıcaktan ya açlıktan diyeceğim ama.
Yok aç değil mi?
Acaba aşureyi yediğinden kan şekerini falan mı düşürdü? Benim canım öğrencilerim. Ya boyuma gelmiş bunlar benim, şuraya bak. Bak. Kaçıncı sınıf oldunuz?
4. 4.
Of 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 of. Matematikte en iyi iki öğrencim bunlar benim.
Oo.
Fırtına gibiler, fırtına, zehir. Hadi koçun geçin bakalım. Kendinize iyi bakın. Köy ahali merhabalar. Size aşure getiriyoruz.
Saniye abla buradaymış.
Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
Biz de aşure dağıtıyoruz.
Ayfer abla evde mi biliyor musun?
Hiç bilmiyorum paşam. Bir baksın o ufak çocuk.
<laughs> Ufak çocuk.
Bir an bana.
<laughs> Gel bicik öpeyim seni güzelce.
Çek çek. De. Çek paşam çek. Kimse yok.
Sen bana hatırlıyor musun okuldan geçerken ne diyordun?
Ne diyordum?
Bana bir tek sen selam veriyorsun diyordun.
<laughs> Tabii hep sana diyordum.
<laughs>
Olsun paşam olsun.
Bu senin torun değil mi?
Tabii tabii.
Maşallah sana. Ne kadar çok büyütmüş kız annen seni.
Bay bay yap abay, bay böyle yap annem.
Annen seni ne kadar büyütmüş.
Öpücük yap annem abay, öpücük yap.
Hadi.
Öpücük at. Var var getir.
Ha öpücük yap anne.
Kamerayı istiyor, kamerayı istiyor.
Onu istiyor.
<laughs>
Allah ömür versin gençlere.
Aa, çok güzel olmuş ya. Bütün gün hayal ettim. Gidince aşure yiyeceğim diye.
Ama güzel oldu.
Hadi işini kutlayalım o zaman. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Kutlanacak o kadar çok şey var ki.
Harbiden Allah
Evet maşallah, Allah bu yıl bizim yılımız gibi kutlanacak çok şey biriktirdi.
Amin.
Allah Allah aşırı iyi olmuş.
Nasıl olmuş aşure?
Hep güzel.
Ben şey sevmiyorum. Bu hani çok bir şeyler atıyorlar ya, aşırı karıştırıyorlar büyük büyük. Öyle.
Sana bir şey diyeyim mi? Onun içinde bir sürü şey var ama biz küçücük küçücük yaptık.
Ha işte küçük diye büyük büyük atıyorlar ya şeye, buğdaya ulaşamıyorsun, onu sevmiyorum.
Ha öyle büyük oldu mu güzel olur.
Bak mesela limon kabuğudur, limondur, portakaldır.
Tabii.
Onların hepsini minnacık doğradık, dağıttık.
Bir de rengi de parlak bak, şey gitmemiş, rengi kötü olmamış.
Kuru üzüm yok mu? Kuru üzümü bile küp küp doğraya doğradık o kadar.
Ya ama
Neden kararmadı bizim aşure? Söyle bakalım, taktiğini biliyor mu bakalım?
bilir o eski toprak.
Nasıl, neden kararmadı?
Okan diyor ya bizim aşure kararmamış diyor, güzel diyor.
Kararmıyor ama çok bal katıyorlar, şey katıyorlar.
Yok ondan değil. Biz ne yaptık biliyor musun? Hepsini tek tek annemin taktiğiyle ayrı yerde haşladık.
Fasulye, börülce.
Aşuremizin artık sonuna geldik. Yettiği yere kadar her yere vermeye çalıştık. Şöyle söyleyeyim, telefonum artık ısınma hatası veriyordu. O yüzden her evi çekemedim. Allah kabul etsin inşallah. Şöyle bir güzel nefes alalım. Buraya da gölgemiz geldi. Artık güzel güzel masamızda da oturabiliriz. Şimdi sizden ricam, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.